Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sinan Akçıl eşi Burcu Kırat'ıyla Etiler'de görüntülendi. Koronavirüs nedeniyle 60 kişilik düğün yaptıklarını anlatan şarkıcı, hayalimde 3-4 bin kişilik düğün vardı. Pandemi bitince onu da yapacağım inşallah dedi. Sinan Akçıl kız babası olması çok istediğini de sözlerine ekledi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.